Haydi bakalım. Karnınızı doyurun. Yağmur geliyor. Yaklaştı. Ee, şimdi yağmur yağarsa ıslanırsınız. Yayılamazsınız. Rahatınız yerinde, sarmaşık var. Bol, hardalımız bol. Oğlum siz şimdi yiyin, birazcık beslenin. Sonra da ben sizi yiyeceğim. Dişileri büyük ihtimal damızlık olarak bırakırız. Erkekleri de yeriz arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor keçi eti ya. Ee, ben danayı da yiyorum da keçi eti bana daha lezzetli geliyor. Hele bir de pirzolası var ya, üf, o kadar lezzetli oluyor ki. Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ercan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günle, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün hayvandayız arkadaşlar. Ee, onları biraz yayıltalım dedik. Karnlarını doyuralım. Ee, rahatları yerinde. Ot bol. Her şey var. Sarmaşığımız, hardal. Boş bir arazi. Buralarda yayıltıyoruz. Yağmur arkadaşlar dediğim gibi sürekli yağıyor, sürekli yağıyor. O yüzden de e, videolarım aksıyor. Bak işte bak. Hiç yakışıyor mu size? Kocaman adam oldunuz, terbiyesiz herifler. Yayıldınız, döndünüz, dolandınız. Şimdi annenizi rahatsız ediyorsunuz ha? Oğlum bir dönün, bir boyunuza bakın ya, bu yapılacak iş mi? He? Bu ne emmesi ha? Aha gördünüz. Anneniz terk etti. Yani olacak iş değil. Bu kadar ot varken annenizi emmeye çalışıyorsunuz. Rahatınız yerinde değil mi? He? Otunuz bol. Her şey var. Hardal var. Sarmaşık var. Arkadaşlar burası komple sarmaşık, hardal. Her şey var. Keçilerin rahatı yerinde. Bir sıkıntıları yok. Allah'tan arkadaşlar uzakta değil. Ee, hemen aşağıda bizim evin aşağısında bir tarla var. Keçileri oraya saldık. Buralarda yaylıyorlar.
Ya o, burası o kadar rahat ki istersen e, keçileri buraya sal, uyu yani. Hiçbir yere kımıldamıyorlar. Dönüyor, dolaşıyorlar. Tekrar buraya geliyorlar. Keçilerin en sevdiği zaten bunlar. Hardal, sarmaşık. Ya niye korkuyorsunuz ya? Siz niye korkuyorsunuz? Arkadaşlar bunlar küçük bebekler. Onlar da yayılmaya başladı. Hayvana getiriyoruz artık. Zaten onlar yayılmaya başladığı zaman şey oluyor, rahat oluyor yani. Evet, şey yapıyorlar yani. Hmm, yayılmaya başlamadan önce getiremiyoruz tabii hayvanları. Rahat bırakmıyorlar. Sürekli emmeye çalışıyorlar. O yüzden biz e, yayılmaya tam başladığı zaman da getiriyoruz buralara. Lo! Cengaver. Ama yeriniz güzel ya. Bol bol e, hardal var, sarmaşık var. Her şey var arkadaşlar. E, biz yerimizi bulduk. Aşağıda, evin aşağısında bir tane boz tarla var. Oraya getiriyoruz sabah akşam. Rahatları yerinde yani, ot bol. Bunların e, tam sevdiği malzemeler var arkadaşlar. Sarmaşık, hardal, ha, mis gibi. Rahatları yerinde yani. Oy! Küçükler de artık yayılıyor arkadaşlar. Kocaman oldular onlar da ya. Büyüdüler artık. Pamuk ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Hayvanlar hep var ya. Sen kışkırtıyorsun aşağıya doğru. Ne var işte, her yerde ot var mis gibi. Yayılın ya. Ne var yani öbür taraflarda? Şu rahatlıkta yani başka hayvanlar göremiyor bunu, göremiyor. Keyfini çıkartın ya. Gerçekten de güzel ee, ot var ya. Mis gibi. Zaman geliyor arkadaşlar. Ekinler de artık sararmaya başladı. Kurbandan önce biçecekler zaten, az kaldı. Sararmış bayağı buralar. Bu arpa mı? Heh, arpa. Zaten arpalar ee, önce sararıyor ya arkadaşlar. Gençler gel gel. Gel biraz sarmaşık yoluyum gel. Ho! Al cengaver. Oğlum ben sana göre mi? Sen benim yanıma yaklaşma diyorum ki yaklaşıyorsun ya. Vallahi korkuyorum ben senden. Al. Birden vuruyor şerefsiz.
Tamam bak. Ben sana bunu veriyorum. Anlaşacağız, süsmek yok. Okey. Anlaştık mı la? Al. Bak çamurlu tarafını da yemiyor. Çakal. He he. Tamam, sıkıldın değil mi? Ben de başkasına vereceğim. Sana vermeyeceğim ki. Arkadaşlar artık hayvanları götürüyorum. Yağmur başladı. Bu kadar yeter. Ee, bayağı geliyor. Arka taraflar, e, tepeler karardı. Biz gidelim artık. Hava da erken ama yağmur böyle bastırdığı zaman havada karanlık oluyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.